Şimdi Suriye İdlib sınırındayız. Hayattan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de İdlib'e gezi düzenledik. Şimdi o da ne? Vallahi terörist. Lan kaybol lan oradan. Kaybol lan. Şimdi ona taş atalım. Dur bekle. Hey geberesinin karası canı. Karası canı geberesi. Vurdum, vurdum lan vurdum. Vurdum. Vurdum ha, şimdi yanına gidiyorum. Vurdum galiba. Bakalım, vurdum vurdum. Evet aha. Evet evet. Oo, çok fena yemiş. Anam Allah. Tövbe estağfur. Böyle sıçmık görünmedi. Geber ağlasıca gebermiş zaten. Ha, oo, lan taş maşkan olmuş ha. Uf. Şunu şimdi burada kokar bu ya. Aha. Suriyelilerin tankı geliyor. Evet, sesi duyuluyor şimdi. Suriyelilerin tankı geliyor. Evet, şimdi şunu gömelim ya. Evet, görüyorsunuz. Suriyelilerin tankı geçiyor. Evet. Suriyelilerin tankı. Evet, görüyorsunuz. Suriyelilerin tankı. Evet. Ha, şimdi Beytullah Gülen inecek. Beytullah Gülen. Beytullah Gülen inecek. Biz Evet, Suriyelilerin tankı. Evet, Beytullah Gülen. Daha daha. Beytullah Gülen evet. Daha daha. Kurduk kurduk. Evet, Suriyelilerin tankı. Evet, Suriyelilerin tankı. Sessiz olalım gediye. Haritasına bakmaya gidiye. Aha aha. Bakın. Bir de ışığımı görmesin diye şey geçirmişler. Teneke. Bidon geçirmişler. Evet, şimdi tekrar görüşürüz. Evet, şimdi mezar kazmıştık. Görüyorsunuz mezarımız. Mezar kazdık. Şimdi bunu kokar diye oraya gömecek. Zaten hırkasını çıkarttık, başına koyduk. Bunu kıbleye döndürelim mi?
Döndürelim.
Evet, gömelim şimdi. Puştu oğlum.
Abi abi kıbleye döndürelim.
Ne?
Kıbleye döndürelim.
Boş ver kıbleyi. Dönder Suriye'ye geçsin geberesiceyi. Domuzu. Domuzu geçsin domuzu domuz. <laughs> Domuz geçsin domuz. Domuz geçsin domuz. Domuz geçsin domuz. Domuz geçsin. Domuz. Tekrar görüşelim. Evet, şimdi gömüyoruz. Gömüyoruz şimdi. Evet.